Tekerlekli sandalye, bebek arabası, ikiz bebek arabası vardı. Kapının önündeydi. Ee, yağmur yağıyordu, içerideydik. Hem komşunun batları, e, arabası hem bizimki, üçü de çalındı kapının önünde. Komşu bir yana kaçtı, ben bir yana kaçtım, bulamadık, almış gitmişler. Bu engelli çocuğun arabası nasıl kaçırır bilmiyorum. Anne yok, baba yok, öksüzler. Bilmiyorum nasıl kaçırmışlar. Bir gazeteci var, ona başvuru yaptık. Arabamız bulunsun diye. Bir yardımsever getirdi, bir ara, engelli arabası getirdi verdi. Bir de yardımsever bebek arabası getirdi verdi. Allah razı olsun gönderdi. Yok, tanımıyorum. Adam demiş, sağ elini verdiğini sol elini görmeyeceğiz demiş. Bıraktı gitti. Bes kapıyı çaldı. Adam demiş, araba buranın demiş. Bıraktı gitti, dışarı çıktım, kimseyi göremedim. Evet, orada görmüşler.
Nasıl biriymiş?
Gençten bir adam getirmiş vermiş gitmiş arabayla. Ee, rahatsızlığı, e, kafası büyüme yapıyordu. Altı buçuk aylık doğdu. Kafası büyüme yapıyordu. Kafasının büyümesini önledik. Ondan sonra felçlik geçirdi, yer yemedi. İşte buna ameliyat parası toplanıyor şimdi. Eğer e, yardımseverler bize eve bir el uzadı da bu çocuğa bir ameliyat yaptırabilsek. Eşim çalışıyor, üç yüz elli milyon paraya çalışıyor. O, o da ancak ev, e, evimizin harçlığına yetiyor. Bu çocukların gene e, olmazsa masrafları oluyor. Çocuklara işte harcıyor. Bir an önce evvel tedavi olmasını istiyorum çocuğumun. Göz, benim gözüm yumulursa bunun halı perişan. Kimse bakmaz buna.
Anne babası ayrı.
Anne babası ayrı. Anne yok, baba yok. İşte bu oldu bitti, ben büyüttüm. Şurada dört aylık üstümde kaldığında e, annesi beş sefer kaçtı kaçtı gitti. Hazal için gene kalmadı. Hiç olmazsa anne şefkatı, baba şefkatı bir başkaydı. Ben ne kadar şefkat verirsem verim, ben ne kadar sevgi verirse gösterirsem gösteririm. Anne baba sevgisine uymaz. Tek dileğim e, bu çocuğumun ayağa kalkması. Hiç kimse bakmaz bu çocuğa. Kim o?
Ben komşuya şeye başvuru yaptım, buradaki söyledim.
Hı hı.
Ne geldi ne de soran oldu yani. kırk beş.
kırk beş tamam. Burayı bitirdikten sonra yanına geleyim abla.
Tamam. E, tamam oldu.
Hazal. Hazal gel sen arabaya bindim kızım.
Hazal. Hazal.
Bak abilerine bak kızım. Dur kızım abilerine. Pervan. Kapı kilitleyeceğim ha. Gel dışarı rahat kapı.
Şöyle yap bakayım.
Kalkayım gel.
Ayıcık değil mi? Bakayım şöyle. Ayıcık, ayıcık. Şöyle. Ne güzel durdu değil mi? Şey. Ayıcığı çok sevdi. Ayıcık çok, çok sevdi ayıcığı. Neydi bak bir daha söyle, ben de söyleyeyim. Gel bak, burada emniyet kemeri. Bak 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 emniyet kemerine bak. Bak bak bizi tutuyor, gördün mü? Bak bizi nasıl tutuyor. Oo, oyuncağı da sarılıyor, bırakmıyor oyuncağı. Hadi gel. Bak bak bak. Aa, uçak kalkıyor. Hop. <laughs> Gidelim. Gidelim parka. Hani anne nerede? Annesi nerede?